Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle, lezzetiyle şahane bir poğaça tarifim olacak. Labneli beyaz peynirli açık poğaça hazırlayacağız bugün. Karıştırma kasemin içerisine bir su bardağı ılık sütü, bir su bardağı ılık suyu, bir yemek kaşığı toz şekeri ve bir paket instant mayayı alıyorum. Çırpıcı yardımıyla şeker ve maya eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. İyice çırptıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta akı sarısını üzerinde kullanacağım. Ve yine bu malzemelerimizi tekrardan çırpıyoruz. Daha sonra azar azar un ilave etmeye başlıyorum. Un miktarı ununuzun kalitesine, bardak ölçüsüne ve yumurta büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. O yüzden kontrol eklemenizde yarar var. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum unun üzerine ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur kıvam aldıkça yine ara ara un ilave etmeye devam edeceğim. Klasik poğaça hamuru olacak arkadaşlar. Hafif ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Bakın bu şekilde olması yeterli. Şimdi üzerini streçle kapatacağım. Hamurumuzun hava almaması gerekiyor, e, güzel mayalanabilmesi için. Ve ılık bir ortamda otuz beş kırk dakika mayalanmaya bırakabiliriz. Hamurumuz mayalanırken biz de bir yandan üzerinde kullanacağımız peynirli harcımızı hazırlayalım. iki yemek kaşığı labneyi şöyle kasemin içerisine aldım. Şöyle kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra içerisine peynir ilave edeceğim. Ben beyaz peynir kullandım. E, kaşarlı karışık da kullanabilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış. iki yüz elli üç yüz gram kadar peynir kullanıyorum arkadaşlar. Ve labne ile birlikte iyice birbiriyle harmanlanması için güzelce karıştırıyorum. Evet, bu şekilde tamamen karışmış olması gerekiyor. Evet, peynir harcımız hazır. Şimdi bunu kenara kaldıracağım. Bu arada hamurumuz da mayalandı. Şöyle streci çıkarıyorum. İster elinizle isterseniz hamur kartı yardımıyla havasını şöyle kasemin içerisine alıyorum. Herhangi bir maya kokusu olmaması için. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp hafif elimi yağladım. Bu şekilde şekil vereceğim. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine yerleştiriyorum.
Evet, bütün bezeleri aynı şekilde hazırlayalım. Büyüklüğü, boyutu tamamen size kalmış. Daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Şimdi üzerlerini temiz bir bezle kapatacağım. Ve on on beş dakika tepside mayalandıracağım. Evet, bezelerimiz mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir çay bardağı yardımıyla altını hafif yağladım. Şöyle ortasına çukur oluşturuyorum. Farklı bardaklarda kullanabilirsiniz. Nasıl e, arzu ederseniz. Evet, bütün poğaçalara bu şekilde şekil vereceğim. Daha sonra tekrardan elimle bastırarak e, bu iç kısmını iyice sabitleştirdim arkadaşlar. Siz de o şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Şöyle kenarlarına sürmeniz yeterli. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt eklemiştim. Güzelce karıştırıp bu şekilde sürüyorum hepsini. Evet, yumurta sarılarını da sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz peynirli labneli karışımdan koyacağım şu orta kısma. Bir dolu yemek e, tatlı kaşığı pardon e, yeterli gelecektir. Evet, bütün poğaçaların orta kısmını aynı şekilde dolduruyorum. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Evet, şöyle tekrardan kaşıkla düzelteceğim. Dediğim gibi miktarını daha fazla da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı yeterli geliyor zaten. Hepsini bu şekilde güzelce düzeltiyorum. Ve poğaçalarımız hazır. Şimdi bunları önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, poğaçalarımız hazır. Gerçekten hem lezzetiyle hem yumuşaklığıyla harika bir poğaça oluyor. Bakın, yumuşacık. İster kahvaltılarınıza, isterseniz çocuklarınızın yanına koyabileceğiniz, gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz muhteşem bir poğaça tarifi. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki tariflerde ve videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.